Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Aynı zamanda yine bu YouTube kanalının ekibiyle birlikte uzunca bir süredir geliştirmekte olduğumuz bir dijital varlık projesi mevcut. Bu projeyle ilgili bilgileri kanaldaki canlılar kısmında, incelemeleri ise videolar kısmında bulabilirsiniz. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa kanaldaki videoların açıklama kısmındaki Pathfinder anket uygulamasını incelemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Squid Grove olacaktı. Fakat Squid Grove artık scam projeler sınıfında olduğu için bu videonun konusu Gate Token. Bu videodan bir sonraki videonun konusu da Floki Shiba Pepe olacaktı ama o projede scam projeler sınıfında olduğu için onun yerine de Concordium projesinin incelemesini yapmaya çalışacağım. Hemen bu videonun konusu olan Gate Token'a gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Gate Token yaklaşık yetmiş yedinci sırada ve yaklaşık altı yüz milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. Web sitesine girdiğimiz zaman bütün smart chain'lerle olan entegrasyon diye bir sloganımız var. Bu sloganın yanında böyle Çince bazı sloganlar da var. Fakat Gate Chain yazısını görüyoruz. Kendine ait bir blockchain olduğunu görüyoruz ve blockchain'in diğer blockchain'lerle entegre olmaya çalıştığı bir slogan olduğunu da görüyoruz. Gate Chain aynı zamanda hem logosundan hem adından da bildiğimiz üzere Gate nokta io'ya da bağlı bir proje. Ve bütün bunlarla senkronize olmuş Gate Token'ı biz şu anda incelemeye çalışıyoruz. Gate Token öncelikle Ethereum üzerinde token olarak çıktıktan sonra Solana üzerinde belli bir miktar basım yapılmış, token üretilmiş. Daha sonra da kendi chain'e geçmeye başlamış ve kendi chain'de de tabii toplam bir token'ı var. Az sonra birazcık daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Kaynak dağılımını anlamaya çalışarak devam edelim. CoinGecko bize toplam kaynağımızı üç yüz milyon demiş. Öncelikle bunu teyit etmeye kalkalım. Dediğim gibi Solana üzerindeki miktarı göz ardı edebiliriz. Bakmamız gereken iki tane yer var. Birincisi Ethereum üzerindeki miktar. İkincisi de Gate Chain'in kendi oluşturduğu chain üzerindeki miktar. Kendi chain üzerindeki miktar için web sitesinde yukarıdaki browser'ın altında mainnet'e bastığımızda tarayıcısına gidebiliyoruz. Tarayıcıya girdiğimiz zaman en üstte yine Assets'in altında Gate Token linki var. Buna bastığımız zaman burada üç yüz milyon token sirkülasyonu görebiliyoruz. Ve aynı şekilde Ethereum tarayıcısına geçtiğimiz zaman burada maksimum kaynağı yine üç yüz milyon olduğunu görebiliyoruz. Öncelikle bu proje ilk çıktığında toplam kaynak bir milyar olarak çıkmış. Belli bir süre sonra alınan kararlar doğrultusunda yedi yüz milyon yakılmış ve üç yüz milyona gelmiş ve bu üç yüz milyon sabit kalacak diye açıklama yapılmış. Bu üç yüz milyon şu anda hem kendi ağlarında hem Ethereum'da teyit ettik. Şimdi ikisinin toplamı altı yüz milyon yapıyor. O zaman bizim toplam kaynağı altı yüz milyon düşünmemiz lazım. Hayır. İkisi arasında bir köprü oluşturulmuş ve köprü yavaş yavaş likidite eklenmeye başlamış. O yüzden biz üç yüz milyon varsayabiliyoruz şu anda toplam kaynağı. Maksimum kaynağımız da şu anda üç yüz milyon. Bu üç yüz milyon arttırılmayacak olarak söylendiği için o da üç yüz milyon. Teknik olarak bunu arttırmak mümkün mü? Mümkün ama bu proje bunu kolay kolay arttırmaz. Onu söyleyeyim. Kontraktın içerisinde de zaten açık bir yer bırakmamışlar. üç yüz milyon kalacak gibi görünüyor. Ama bana sorarsanız önümüzdeki yıllarda ağ eğer kullanılmaya devam ederse buradaki madenci mantığının oturması için yıllık, yıllık yüzde üç civarı bir iç enflasyonu olması lazım. Yani üç yüz milyon üzerine her yıl yüzde üç, yüzde üç devam etmesi muhtemel bir proje şu anda. Sirkülasyon miktarını hesaplamamız için de Ethereum üzerinde şu anda kendi ağındaki dağılım tam anlamıyla oturmadığı için, köprü mantığı olduğu için Ethereum üzerindeki holders'a geldiğimizde buradaki miktarları yeni sayfalarda açarak cüzdanları incelersek bir sirkülasyon miktarı hesabı yapabiliyoruz. Benim videodan önce yaptığım hesaba göre yaklaşık seksen doksan milyon civarı bir sirkülasyon var. Bu da yüzde otuz sirkülasyon kaynağına denk geliyor. Ben bu videoya yüzde otuz sirkülasyon miktarı bilgisiyle devam ediyorum. Grafiğe geldiğim zaman CoinGecko'ya gireli dört yıl olduğunu görüyoruz. dört yıllık bir grafik ve yüzde otuzlarda olan sirkülasyon tokluk döneminin başladığını, yavaş yavaş ilerlemeye devam ettiğini bize gösteriyor. Borsalara geldiğimiz zaman başta Gate nokta io olmak üzere kendi borsaları birkaç tane daha yine borsada listeli olduğunu ve bunların birçoğunun yeşil yandığını görebiliyoruz. Borsa sayısı birazcık az tabii ki. Detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta. yüzde otuzlarda sirkülasyonumuz var. Borsa grafiğimizdeki riskimiz orta çünkü şu anda fiyatımız tüm zamanların en yüksek rakamlarına yakın. O yüzden yine orta dememiz gerekiyor. Borsalardaki riskimiz de düşük, çok düşük ama yine de bir riskimiz var burada. Ethereum üzerinde belli bir likidite kaynağı var aslında, buraya kayıtlı olmamış. Fakat yine de fazla tek borsa odaklı olduğu için bu borsanın başına bir şey gelmesi durumunda o borsanın kendi token olduğu için diğer borsalar desteği bir anda bırakabilir ve bir anda ortada kalabilir proje. Böyle küçük de olsa, çok küçük de olsa bir riskimiz var. Her ne kadar Gate nokta io çok güçlü bir yapı olsa bile yine de bu küçük riskin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Detaylarına geleceğiz. Burada GitHub'la devam etmemiz gerekiyor. CoinGecko'da GitHub linkimiz yok. Web sitesine girdiğimizde sayfayı en aşağı çektiğimizde şurada GitHub linkimiz var. GitHub'a girdiğimiz zaman kırk beş tane paylaşım olduğunu görüyoruz. Bunlardan yaklaşık kırk tanesi direkt olarak projeyle alakalı, yaklaşık on tanesinde düzenli olarak güncellendiğini görebiliriz. Ve yetmiş yedinci sırada olan bir projeye göre bu GitHub istatistiği normal diyebileceğimiz bir GitHub istatistiği. CoinGecko'da yine Twitter linkimiz yok. Twitter'da bakmamız gerekiyor. O yüzden web sitesinde yine sayfanın en aşağısında burada GitHub'ın yanında bir de Twitter linkimiz var. Twitter tıkladığımız zaman altmış K takipçi olduğunu görüyoruz. Fakat paylaşımların düzenli olarak devam etmediğini görüyoruz. Son paylaşımın Kasım iki bin yirmi ikide yapıldığını ve ondan sonra burada bir paylaşım olmadığını görüyoruz. Bu tabi GateChain'in Twitter adresi. Gate nokta io'nun bir sürü Twitter adresi var. Bunlar da aktiflik devam ediyor ama bizim için önemli olan GateChain'in Twitter'ının da devam edip etmesi, memesiydi. Ve şu anda orada bir aktiflik olmaması e, dikkat edilmesi gereken unsurlar olarak aklımızın bir kenarında kalabilir. Şimdi web sitesine gelip projenin ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. GateChain ne, Gate nokta io ne, Gate Token'ı buradaki tam olarak yeri neyi, bunları biraz anlamaya çalışalım. Sonra da sitenin üzerinden hıp hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Bildiğiniz gibi piyasada birçok blockchain var. Şu anda blockchain'lerin kendine has özel yapıları var. Bu YouTube kanalında birçok inceleme yapmaya çalıştık. En bilindiklerinden birkaç tanesinden örnek vererek başlayalım ve sonra da Gate'in burada nerede olduğunu anlamaya çalışalım. Öncelikle Ethereum'umuz var. Devasa bir platforma dönüşmüş durumda. Polkadot devasa bir platforma dönüşmüş durumda. Cosmos'umuz devasa bir platforma dönüşmüş durumda. Binance Chain gibi kendine has bazı chainler hala ayakta kalmakta ve güçlü duruşunu devam ettirmekte. Burada Gate Chain de yine kendine has bir yapısıyla, Proof of Stake altyapısıyla ayakta kalmaya devam eden chainlerden bir tanesi. Ve Gate Chain'i en çok ilgilendiren konu da Gate nokta io merkezi borsası. Bu borsayı zaten birçoğumuz artık biliyoruz. Bir şekilde yolumuz kesişmiş durumda. Özellikle iki bin yirmi bir boğasında çok popülerdi kendisi. O yüzden bir şekilde haberdarız hepimiz. Şimdi bizim Gate Chain çıktıktan sonraki asıl mesele Gate Token'ın Gate Chain'deki ana coin olması. Gate Chain Proof of Stake olduğu için hızı yüksek, komisyonu düşük bir hizmet vermeye çalışıyor. Kendi ekosistemini geliştirmeye çalışıyor. Ve bunun yanı sıra ağın içerisindeki komisyonlar, fee'ler Gate Token'la ödenecek şekilde tasarlanmış. Aynı zamanda bir governance mekanizması tasarlanmaya devam ediyor. Yani demokrasi mekanizması, Gate Token'larımızda oy verebileceğimiz bir mekanizma. Bir de Proof of Stake olduğu için zaten staking'in içerisinde de Gate Token'ı kullanabiliyoruz. Gate Chain çıkmadan önce de Ethereum üzerinde token olarak olan Gate Token hala zaten orada Ethereum üzerinde token olarak var. Gate Token Gate nokta io borsası içerisinde de yine komisyonların az ödenmesi, Launchpad'lerde yeni projeler çıkarken token önden alabilme konuları ve çeşitli etkinliklerde kullanılmak üzere tasarlanmış bir token. Şu anda Ethereum üzerindeki Gate Token hala geçerli. Gate nokta io merkezi borsasındaki sistemler hala geçerli. Bunun yanı sıra Gate Chain üzerinde de aktiflik sağlamaya çalışıyor. Fakat Gate Chain üzerindeki coin ve Ethereum üzerindeki token arasında bir köprü var. Ve bu sistemlerin entegrasyonu, hepsinin Gate Chain üzerine geçmesi gibi bir sürecin içerisinde proje. Temel olarak Gate Chain, Gate Token, Gate nokta io'nun mantığı bu şekilde ve Gate nokta io'nun kendi Gate Token'ı kullanma stili de genel olarak yine bu YouTube kanalında daha önce incelemesini yapmaya çalışmıştık. Binance'in kendi B N B token'ının Binance Chain üzerinde kullanımı, Binance'in borsası üzerinde kullanımı mentalitesine oturacak şekilde yapılmaya çalışılmış. Türlü türlü etkinliklerde kullanım alanı bularak token'ın değerini ve likiditesini artırabilme hedefli. Bunları anladıktan sonra şimdi web sitesinin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Sloganımızın altında sloganda bazı Çince yazılar var. Gördüğünüz gibi Developers var. Developers'a bastığımız zaman dokümantasyona gidiyoruz. Dokümantasyonumuz genelde bir blockchain dokümantasyonuna göre biraz daha küçük gibi görünse bile yeterli tüm veri buraya koyulmuş. Yani eksiksiz yeterli verileri koyduktan sonra ilave hiçbir şey koymadan dokümantasyonu tamamlamışlar. Dokümantasyonu okuyarak gelişme yaptır, geliştirme yapılabiliyor şu anda.
Ağ üzerinde. Hippo diye bir linkimiz var. Hippo linkimiz de GateChain'in kendi merkeziyetsiz finans platformu ve GateChain'in kendi ekibi tarafından yapılmış bir blockchain ağı üzerinde olması gereken bir merkeziyetsiz finans platformunun her şeyini kendileri yapıp hayata geçirmişler. Bunun adı da Hippo DeFi. Karşımıza hemen tanıtım sayfası çıkıyor. Yukarıdaki linklerimiz var. Tracker'a bastığımızda alakalı tokenların hepsini takip edebiliyoruz. Swap'a bastığımızda alım satım yapabileceğimiz swap arayüzü burada. Farming'e bastığımız zaman likidite havuzlarını besleyerek gelir elde etme ihtimalimiz olabiliyor. Gatebridge'e bastığımızda da şu anda Hippo DeFi aracılığıyla GateChain'in diğer ağlarla olan köprüsüne giriş yapabiliyoruz burada. Cüzdanla girmediğim için göstermiyor ama Solana ile Ethereum'la bazı önemli ağlarla burada köprü çoktan oluşturulmuş durumda. Bir de N F T pazarımız var. Bu N F T pazarımız da çok aktif olmasa da çalışıyor, aktif durumda. Karşımızda bir N F T pazarı var. Hippo DeFi GateChain'in ana DeFi platformu. Sayfayı birazcık aşağı indirdiğim zaman ekosistemdeki diğer ürünleri de görebileceğimiz Watch All diye bir link var. Bastığımızda ekosistem sayfası geliyor. Blockchain'lerde bizim için en önemli olan şey bildiğiniz gibi ekosistemde ne kadar ürün var ve bunlar gerçekten çalışıyor mu? Buradaki ekosistem ürünlerine bakarsanız bunların yüzde altmışının gerçekten web sitesi olduğunu ve ürünlerinin gelişmeye devam ettiğini görebilirsiniz. Fakat kalan yüzde kırk hem GateChain'le tam alakası olmayan şeyler de var hem de daha fikir aşamasında olan şeyler de var. Tıklarsanız makalelerine yönlendiriyor. Genel olarak yine de ürünler geliştirilmeye çalışılıyor. Bunu görebiliyoruz GateChain üzerinde. Sayfa birazcık daha aşağı indiğimiz zaman önemli haberlerden, geliştirmelerden bazılarını buraya bırakmışlar. Burada bazı önemli istatistikler var. yüz yetmiş tane madenci olduğunu görüyoruz. Saniyede iki bin yedi yüz kırk beş tane işlem kapasitesi olduğunu görüyoruz. Yaklaşık elli beş bin tane cüzdan olduğunu görüyoruz. Burada dashboard diye bir link var. Hepsini görmek istiyorsanız buraya basın diyor. Dashboard'a bastığımız zaman tarayıcıya gidiyoruz. Az önce zaten tarayıcıyı görmüştük. Tarayıcının üzerinde yeterli linkler var. Normal bir blockchain üzerinde olması gereken standart düzgün bir tarayıcı. Mainnet'in alt, yanı sıra bir de Meteora e, ağı var. Bu Meteora ağı da GateChain'in test ağı. Onu da tarayıcı üzerinden teyit edebiliyoruz. Ürünler geliştirilebiliyor. Gerçek bir test ağı var. Buralar gerçekten çalışıyor. Gerçek bir ağ var yani karşımızda. Biraz aşağı indiğimiz zaman GateChain'in tanıtım videosunu görüyoruz. Çok kısa bir dakikalık bir video ama çok bir şey anlatmıyor. Burada GateChain'in ne olduğunu temel olarak bize anlatıyor. Proof of Stake, Delegated Proof of Stake mentalitesi oturtulmuş bir ağ zaten. Learn More'a bastığımız zaman yine bizi dokümantasyona götürüyor. Az önce bakmıştık zaten. Roadmap gördüğünüz üzere iki bin on dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar oluşturulmuş. iki bin on dokuzda token dağılımı, testnet, mainnet, ana ağın oluşturulması, Ethereum Virtual Machine uyumu, D A O'nun entegrasyonunun altyapısının oluşturulması, işte komisyonlarda G T'nin yakılması gibi gelişmeler yapılmış. Fakat iki bin yirmi ikiden sonra roadmap yok. Biz iki bin yirmi üçü neredeyse artık bitirmeyi konuşmaya başladık. Buradaki roadmap güncellenmemiş. Bu da bir işaret. Twitter'da da paylaşımlar düzenli olarak devam etmiyordu. Bunda dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi.
Biraz aşağı indiğimiz zaman az önce gördüğümüz Hippo DeFi yazıyor. Hippo merkeziyetsiz finans platformu GateChain için. Tıkladığımız zaman daha fazla öğren diyor ve Hippo DeFi'nin yine web sitesine gidiyoruz. Yukarıda girdiğimiz web sitesi. Hemen aşağıda Swap, köprü ve Farming üç tane ayrı linkimiz var. Bunları tıkladığımız zaman yine Hippo DeFi'ye gidiyoruz ve Hippo DeFi'deki Swap, köprü ve madencilik likidite havuzuna kaynak sağlayarak madencilik yapabileceğimiz sayfalar açılıyor karşımıza. En aşağıya geldik. Burada partnerleri görüyoruz. En büyük partnerlerimiz bunlar. Başka partnerler de var. Sosyal medya hesaplarını burada görebiliyoruz. Hippo DeFi için oluşturulmuş birkaç sosyal medya hesabı daha var burada ayrıca. Onları da görebiliyoruz. Şimdi en üstteki linklere geliyoruz. Hippo DeFi'nin sayfasına baktık. Köprüyle swap'ı zaten gördük. Bir Grants diye linkimiz var. Grants tabii hibeler. Eğer burada siz bir proje yapıyorsanız gelip GateChain'in grants'ına başvurursanız projenin GateChain'de olup olmadığına bakmadan, bunu umursamadan size hibe verme ihtimalimiz var diye bir açıklama var burada. GateChain aslında bunu, Gate nokta io'nun kendisi aslında bunu şu şekilde yapıyor. Kendi ağ üzerinde olanlara ayrı bir bakış açısıyla, kendi ağ üzerinde olmayanlara ayrı bir bakış açısıyla bakıyor. Kendi ağ üzerinde olmayanlara verecek hibe genel olarak biraz yatırım ve daha sonra kazanç elde etme gibi bir mentaliteye oturtulmuş durumda. Birazcık derinlerini bildiğim için bunları da söyleyebilirim. Bir browser'ın linkimiz var. Yukarıda Mainnet ve Meteor az önce konuştuğumuz gibi tarayıcılara girdiğimiz link. Ekosisteme zaten girdik. News'in altında yenilikleri görüyoruz. Yeniliklere baktığımız zaman ağ ile alakalı geliştirme yenilikleri en son yine iki bin yirmi ikinin Aralık ayında paylaşılmış. Bu da önemli bir işaret. News'in altında Popular Science'ın altında da blog paylaşımlarını görüyoruz. Blog paylaşımlarının tarihi yazmıyor. Ama eğer gidip internetten bunun tarihlerini araştırmaya kalkarsanız yine iki bin yirmi üçün başlarında son paylaşımlar yapılmış. Blog paylaşımları da düzenli devam etmiyor. Bunu da söyleyebilirim. Cüzdanlara geldiğimiz zaman bilgisayara indirilebilecek, işte mac'te olsun, Windows'ta olsun iki tane cüzdanımız var. Bildiğiniz bilgisayar uygulaması olan cüzdanlar. Bunları indirebileceğimiz bir sayfa. Developers'ın altına geldiğimiz zaman dokümantasyon az önce girmiştik. Testnet Faucet'te eğer uygulama geliştirmek istiyorsanız Testnet'te Gate token'ları elde edebiliyorsunuz. Herhangi bir harcama yapmadan uygulama geliştirmeniz için bir faucet sayfasına yönlendiriyor. Web sitesini de bitirdik. Şu anda web sitesinin içerisinde bakmadığımız şey ekip kaldı. Gate nokta io ile GateChain'in ekibi aynı. Şimdi bu videonun konusu Gate Token ve Gate Token GateChain'e bağlı asıl olarak. O yüzden onun web sitesi üzerinden geçtik. Ama hepimiz biliyor, yine de biz buna rağmen şu Gate nokta io'nun web sitesine de girelim. Gate nokta io'nun web sitesindeki bütün linklerin altına girmeyeceğim. Devasa bambaşka bir video konusu zaten bu. Binance gibi altyapısı sağlam olan, benzer hizmetleri veren, zaman zaman farklı hizmetler de veren devasa bir kripto merkezi borsası Gate nokta io. Özellikle iki bin yirmi bir boğasında çok ünlü olan, çok fazla Metaverse projesi listeleyerek verdiği hizmetleri de hızlı ve doğru sorunsuz yaşatarak insanlara Kendini popüler hale getirmiş ve sektörde yerini oturtmuş Çin kökenli aslında bir merkezi borsa, başarılı merkezi borsalardan bir tanesi diyebilirim. Burada az önce konuştuğumuz üzere temel mantık Gate Token olan entegrasyon. Yeni projeler çıktığında elinizde Gate Token tuttuğunuz zaman daha çok onlardan alabilme imkanı elde edebiliyorsunuz. Alım satımlarda Gate Token'la komisyon ödeniyor. Ne kadar Gate Token tutuyorsanız elinizde komisyon, ödediğiniz komisyon o kadar az oluyor ve çeşitli etkinliklerde Gate Token'da kullanabiliyorsunuz. Yani Gate nokta io'da aslında Gate Token'ın çok çok önemli bir parçası. Bu konuyla ilgili bilgileri de buradaki linkler altında bulabiliyorsunuz ama en temel linkimiz fees kısmı, komisyonlar kısmı. Çünkü Gate Token'ın aslında en temel gücü burası. Elinize ne kadar Gate Token tutuyorsanız bu platformdaki işlemlerde o kadar az komisyon ödüyorsunuz. Temel mantığı da bu şekilde. Ekibi de görelim. Gate nokta io'nun ekibiyle GateChain'in ekibi, Gate Token'ın ekibi hepsi aynı ve bu ekibin tam olarak kimlerden meydana geldiğini tespit etmek oldukça zor. İnternette birçok kaynakta birçok şey yazıyor. YouTube kanalına girdiğiniz zaman da ekipten birçok kişiyi kamera karşısında görebiliyorsunuz. Fakat buradaki kişiler genel olarak ana ekipteki kişiler değil. Gate nokta io yine merkezi borsadan mütevellit büyük bir yapı olduğu için buradaki kişiler Gate nokta io'nun altındaki tabii ki çalışanlar, content, içerik üreticileri gibi kişiler. Ana ekibi tam olarak tespit etmek birazcık zor. Fakat Gate nokta io'nun founder'ını tespit edebiliyoruz. Gate nokta io founder dediğimiz zaman Lin Han hem GateChain'in hem Gate nokta io'nun founder olarak geçiyor. Gate Token'ın da kendisi founder'ı. Eğer Lin Han Gate nokta io diye aratırsak da kendisinin kim olduğunu görebiliyoruz Google üzerinden. YouTube'a da bakarsanız nadir videolar olduğunu, nadir röportajlar olduğunu görebilirsiniz. Sürekli kamera karşısında olan bir ekip yok ama sürekli kamera karşısında olan içerik üreticileri mevcut. Gate nokta io'nun Gate Token ekibi konusundaki durum da bu şekilde. Şimdi tekrar CoinGecko sayfasına gelip eksilerini artılarını anlamaya çalışalım. Birinci eksimiz dört yıl geçmiş olmasına rağmen hala yüzde otuzlarda olan bir sirkülasyon miktarımız var. Bu birazcık daha fazla olabilirdi. Küçük bir eksi olarak değerlendirilebilir. Fiyatımız dört yılın yüksek seviyelerinde bir yerlerde. Bunu da çok küçük bir eksi olarak değerlendirebiliriz. Özellikle ayı piyasasındaki duruşu sağlam diye de değerlendirilebilir. Yani pozitif olarak da değerlendirilebilir. Ama burada eksi olarak değerlendirilmesi gereken, dikkat edilmesi gereken bir konu var. O Gate nokta io borsasına az önce söylediğim gibi çok fazla bağlı olması Gate Token'ın. Gate nokta io'nun başına bir şey geldiği zaman bir anda Gate Chain'de de aksaklıklar meydana gelirse, diğer borsalarda desteği bırakırsa proje tehlikeli bir hale gelebilir. Gate Token tehlikeli bir hal alabilir. Bunun yanı sıra Twitter'da az önce konuştuğumuz gibi paylaşımlar düzenli olarak devam etmiyor. Bu da önemli eksilerden bir tanesi. Blog paylaşımlarımız düzenli olarak devam etmiyor. Bu da önemli eksilerimizden bir tanesi. Bu web sitesi kim bilir en son ne zaman güncellendi onu da bilmiyoruz. Çünkü iki bin yirmi iki Q dörtte gördüğünüz gibi roadmap sona eriyor. Ben sağ sol yaparken bir şey eksik yapmıyorum yani. Yok gerçekten. O yüzden burada güncelleme ile alakalı ve süreklilikle alakalı Gate Chain'e bağlı olarak özellikle büyük eksiklikler var. Bunlar projedeki eksi yanlar. Ekosistem ürünleri de az önce girip baktığımız gibi buradaki ürünlerin Yine önemli bir kısmı henüz makale aşamasında, siteleri ve uygulamaları henüz çalışır hale gelmemiş. GateChain'in kendi kurucuları tarafından belli başlı DeFi platformları, N F T platformları oluşturulmuş ama onun dışında büyük bir hareket maalesef henüz yok. Aynı zamanda ekibi de tam olarak teyit edip hepsini düzenli olarak takip edemiyoruz. Sadece kurucuyu görebiliyoruz. O da sürekli kamera karşısında bir kişi değil. Bunları eksi yanları olarak söyleyebiliriz. Aynı zamanda böyle Gate Token ve Gate Chain ile alakalı böyle inovatif, çok güçlü bir etki yaratacak bir şey yok projede. Bunu da küçük bir olarak, küçük bir eksi olarak söyleyebiliriz. Artılarına gelecek olursak. Şimdi birincisi ne dersek diyelim, Gate Token, Gate nokta io gibi devasa bir merkezi borsa tarafından destekleniyor ve Gate nokta io'da son boğada özellikle kendini ispatlamış çok güçlü bir kurum şu anda. Ve gördüğünüz üzere son bir, bir buçuk yıllık süreç içerisinde de evet düşüş trendleri var yavaş yavaş ama yine de ayı piyasasında güçlü durmuş projelerden bir tanesi. Bu da artı olarak değerlendirilebilir. Borsalardaki riski, riski konusunda dediğim gibi Gate nokta io güçlü bir yapı olduğu için bunu pozitif olarak da değerlendirebiliriz. GitHub'ımız düzenli olarak devam ediyor. on tane paylaşım düzenli olarak güncellense bile projenin yavaş da olsa devam ettiğini teyit edebildiğimiz bir yer var. Bunu da pozitif bir bilgi olarak değerlendirebiliriz. Web sitesine girdiğimiz zaman evet az önce konuştuğumuz gibi web sitesi belli bir seviyede şu anda güncellenmemiş ve geride kalmış gibi dursa bile ekosistemin altında sayısı az olsa bile ürünler çıktığını, bir tarayıcı olduğunu, tarayıcı üzerinde başka tokenlar da üretildiğini ve DeFi platformunun Hippo'nun çalıştığını teyit edebiliyoruz. Yani bomboş bir altyapı yok. Bir altyapı var. Şu saatten sonra birazcık buraya güç vermeye kalkarsa Gate nokta io zaten kendisi çok güçlü. Buraya bir enerji sarf etmeye başlarsa burayı adam edebilir. Belli bir altyapı oturtulmuş durumda. Bunları da pozitif olarak değerlendirebiliriz. Ana ekibi evet göremiyoruz, edemiyoruz ama Linhan oldukça tanınmış ve prestijli bir kişi. O yüzden kendisi isterse aslında GateChain'i, Gate Token'ı birazcık daha ileri noktalara sürebilir. Bu pozitif şeylerin ve negatif şeylerin yanı sıra yetmiş yedinci sırada olan projenin önümüzdeki süreçte ne gibi bir performans sergileyeceği hakkında da yorum yapmaya çalışırsak, içinde bulunduğumuz artış trendi devam ederse tabii ki Gate nokta io'da, Gate Token'da bundan nemalanacaktır ve artış ve sonra azalış yaşayacaktır. Eğer önümüzdeki süreçte altı ay boyunca sürecek devasa bir boğa olursa Gate nokta io tabii ki buna katılır ve daha sonra devasa bir ayı gelirse çıkış yaptığı noktalara fiyatı bu seviyelere tekrar düşer mi dersek, şu anda yüzde otuzlarda olan sirkülasyon fevri bir şekilde bu dönem içerisinde artış sağlarsa yüzde altmışlara yetmişlere gelmeye kalkarsa evet sert ve saçma hareketler oluşabilir ve tekrar fiyat çıkış yaptığı noktalara düşme ihtimali olabilir. Yani bu ihtimal az da olsa var. Peki içinde bulunduğumuz artış trendi tam olarak bir boğaya dönmezse, ayı piyasası bir süre daha devam ederse projeden ne bekleriz? Yumuşak bir şekilde düşüş trendi bekleriz. Çünkü zaten son ayı piyasasında performansı iyiymiş. Bunu da görebiliyoruz ta ki bir sonraki boğaya kadar. Peki yetmiş yedinci sırada olan şu anda bu proje için Temel olarak hangi sıralık aralığı düşündür? Bana sorarsanız bu proje aslında yüz ila yüz elli arasına demir atıp uzunca bir süre oralarda kalacak bir e, proje gibi görünüyor. Gate Token, token gibi görünüyor. Neden? Çünkü aslında Gate Chain kısmının güçlendirilmesi gerekiyor ama orada gördüğünüz gibi bir duraklama dönemi yaşanıyor. Projeyi asıl destekleyen yer şu anda Gate nokta io ve önümüzde boğa piyasası olsa bile iki bin yirmi bir boğasındaki gibi Metaverse trendini çok iyi yakalamış Gate nokta io yine aynı trendleri, benzer trendleri veya A I trendlerini güçlü bir şekilde yakalayamayabilir. Aynılarını yapabilecek diye bir kaide yok ve aynı zamanda önceki boğalara nazaran bu boğada birazcık daha altı sağlam projelerin biraz daha ön plana çıkma ihtimali var. Bu noktada da Gate nokta io birazcık geride kalma ihtimali var. Zaten kendi üzerinde çünkü çok fazla proje var. O yüzden bunlar bence projeyi yetmiş yedincilikten yüz ila yüz elli arasına birazcık gitme potansiyelini olduğunu düşünüyorum. Bu da şu demek oluyor. Olası artış döneminde diğer projeler Gate nokta io'nun yani yetmiş yedinci sıranın çevresindeki projeler on x yaparken Gate nokta io'dan yaklaşık sekiz x dokuz x civarı bir hareket bekleriz. Fakat bu yine çok büyük bir olumsuzluk olarak değerlendirmemek gerekiyor. Gördüğünüz üzere ayı piyasasındaki performansı yüksek projenin yüz yüz elli arasına yerleşip yanındakiler on x yaparken kendisi sekiz x dokuz x yapsa bile olası bir ayı piyasası geldiği zaman duruşunu sağlam bir şekilde devam ettirip stabil devam etme ihtimali de yüksek olan bir proje. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.